Ben küstüm, seni başka ekranlara vermiyorlar. Sen yoksun ortada.
<laughs>
Kendi kendine konuş, dur şimdi.
Aşkım ben sana bugün hediye aldım.
<laughs> Dur.
Sen gelirsen e, senin resmindir, ben gelirsem...
Oldu canım. <laughs> Oldu canım.
Değişe, değişiyor belki de değiş... Belki de değişiyor.
Tıpkı senin değiştiğin gibi. Hala bileği özlüyor musun?
Hayır de de şuradan üstüne atlayayım.
Hayır demeyecektim ki. Hep senin yüzünden zaten. <laughs>
Anlaşma ne derse tamam demek zorunda kaldığım için. Sakinleştikten sonra konuşmaya çalışayım diyorum. Yine parlıyor. Tamam diyorum, kapatıyorum. E, ben de şiştim. Balon gibi şiştim şu an. Böyle bir ilişki ben olmaz diyorum.
E kan kaybından ölüyorsun sen.
İşte artık ne zaman son nefesimi verirsem.
Ne demek bu ya?
Hoş geldin.
Merhabalar. Boş adaylara soruyoruz işte. Yeni gelen adayda aradığınız kriter.
Kadın olması.
Güzel olsun, nefes alsın ya artık, anladın mı? Gelsin ama güzel gelsin.
Şey, bu, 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 bu sefer de onlar istemiyor. Normalde nerelisin?
Diyarbakırlıyım.
Diyarbakır şaka yapıyorsun.
Gerçekten.
Diyarbakır hiç benzemiyorsun.
Değil mi? Sinirlenince şivem çıkacak ortaya.
İçindeki o damar çıkacak. Ne yapıyorsun ya? Ya. Ne haber? Şaka yapıyorsun.
Biz çıkalım arkadaşlar.
Her işini biliyorsun. İşte bu.
Bak ne yapacağım biliyor musun? Bu sefer Eros okunu kendine attı.
Evdekiler nasıl karşıladı?
Annem genel olarak destekledi.
O ev değil.
Ha. <laughs> Ben de evdekiler deyince annem babamı anladı. Bir ilişki yaşamak, hani uzun ilişki nasıl diye onu bir yaşamak istiyorum.
E, doğru adayla oturduğunu söyleyebilirim. Yani ilk defa bu kadar bitmesini istemezdim.